Evet, biraz vuruş yapalım. Hadi. Gel şuradan. Şuradan. Heh. Hadi vur bakalım. Oradan başlıyor. Haydi. Harika. Bak bu vuruştan. Tamam bak. Böyle raketi yere sürterseniz sonra raket kırılır. Yeni bir raket alırsınız. Tamam mı? Yani onu da söyleyeyim. Heh. Gel. Hadi Bircan, come here. Hem dinlenmiş olursun. Biraz dinlendirelim. Hadi. Heh. Basma. En ortadan. Geriden, geriden. Oralardan biraz geriden. Heh, harika. Oralardan vurmaya çalış. Heh, harika. Evet işte bak. Karşıya geçsin. Evet. Al. Al. Gel biraz daha. Heh. Evet. Melis Hanım, come here please. Backhand vuruyorsun.
Tamam. Geçti hepsi. Geçti mi?
Ne geçti mi?
Arkaya geçti mi?
Attıkların hepsi karşıya geçti dedim.
Bak Melisa'ya bak. Bak kuğu gibi bak. Zeynep, come here please.
Gayret çok güzel gidiyor.
Ya Melisa'ya backhand dediniz ama siz solak olduğunuz için.
Geriden başla. Sende İtalyanca var mı? Una, due, tre, destra, pende.
Ters geliyor.
Hocam sizde yok mu?
Üniversitede bir ara vardı.
Ha?
Her dil var sizde.
Ya dükkanda ben mecburen turistlerle, yani ben aslında üstüne düşseydim yabancı dili, 3-4 yabancı dil öğrenirim de hoca beni katletti. Kolejde okudum ben. Kolejde okuyanların hepsinin İngilizcesi süperdi. Ben köy okulundan gelmiştim. Hadi kalk, devam. Hoca dedi sen otur. Hani bana sormuyordu. Sen hani yapamıyorsun gibilerinden. Ondan sonra ben de İngilizceden soğudum. Hiç çalışmadım lisede. Halk eğitime gittim 6 sene. 6 sene mi 4 sene mi ne? Çok tatlı bir kadın vardı. Dedi ki Hamit Bey, kursu hiç bırakmayın lütfen, rica ediyorum sizden. Çünkü dedi 14 tane bayan var. Bir tane erkek sen varsın. Ben bayanlarla baş edemiyorum. Geç. Bir de bana dedi canın nasıl istiyorsa öyle konuş.
Şunu bilse.
Bende ayıp yok, yanlış yok. İmtihanlarda bile hocam nasıl olmuş diyorum. Ufak diyor bir hata yapmışım diyor. Ben onu düzelteyim diyor. Komple siliyor, yenisini yazıyor, tamam mı? Hocam dedim hep yüz alıyorum, ayıp oluyor arkadaşlara karşı. Değiş.
Hoca ne kadar önemli demek.
Tabii hoca beni motive ediyordu. Geç biraz daha geriden. Konuş diyordu. Yanlış da olsa konuş. Canın ne istiyorsa konuş. Ağzın alışsın. İşte hoca var, hoca var. Öteki de sen bilmiyorsun. Şimdi okul genelde hep Almanya'dan falan gelenlerle doludu. Hepsi yabancı dilleri çok kuvvetli.
Bir geçseydim.
Ha?
Bir yerime geçseydim.
Yerinde değil misin?
Yok geliyordum ya da şimdi vura vura geldim.
Hadi hadi.
Şu topu atmayın değil mi? Hep burada kalsın. Hadi kimde sıra, böyle zor geliyoruz gölgeden ha güneşe.
Zeynep sende herhalde.
Bak biz güneşteyiz. Sunshine.
Niye şapkanız yok?
Ne?
Şapka.
Kızım araba alamadım bugün.
Ha.
Bu araba olunca arabayı getiremiyorum bunun yanında.
Ha.
Şşş.
Zeynep Hanım.
Bitmedi mi?
Bitmedi.
Ben elinizdeki bitti diye gördüm.
Biz bitti demeden bitmez. Nine Fräulein.
Hoca multilingual.
Ha?
Çok dilli. Multilingual.
Ya şey var. Ya öyle anılarım var. İzmir'in buradaki Alman konsolosunun eşimle tanıştım, tamam mı? Karı koca bizim futbol maçlarına geliyor. Kadın da beni çok seviyor. Ama benden 10 yaş falan da büyük. Ama o kadar sempatik bir kadın ki. Manuela adı. Biz Manuela'yla karşılaştık mı ben böyle. Manuela, İhli Bidi, İhli Bidi Hamit. Değiş.
Ne güzel.
Birbirimize sarılırdık, şey yapardık. Ya
Sizin geçmiş futboldan mı hocam?
futbolda. Oradan kadın dedi ki gel sana vize verelim. 10 senelik vize al. Almanya vizesi. Dedim ya kim gidecek Almanya'ya sen?
Süper. Ay hocam ya.
O buradayken bundan 10 sene önce buradadı. Benim bir havalı bir Alman konsolosu ya, millet randevu alamıyor. Ben kadınla öpüşüyorum, şey yapıyorum.
Ya
Kadın
10 senelik vize vermiş size.
dedim gitmem ki Almanya'ya dedim. Sevmiyorum Almanya'yı. Almanya yerine İtalya'yı tercih ederim. İspanya'yı tercih ederim. Hadi değiş.
Siz Akdeniz ülkelerini seviyorsunuz.
Evet. Benim birader gitti Almanya'ya. Bir 15 gün kaldı. Dedi burada yaşanmaz. Bunlar dedi robot ya. Sabah 5'te pıtır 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 kalkıyorlar dedi. Akşam 9 dedi mi hayat bitmiş dedi. Hepsi uyuyor dedi. Ancak haftanın tatil günlerinde dışarı çıkıyorlar. Biz dedi Türk'ü sıkılırız böyle. Burada biz dedi mi kafamıza göre. Görmüyor musun? Türkler iş yerinde bile kadın kağıt oynuyor bilgisayarın önünde bir. Gidiyor şeye, bir dakika diyor, son ele dönüyorum diyor. <laughs>
Bir de havası çok kapalı hocam.
Ha?
Çok kapalı havası. Yağmur çok yağıyor Almanya'da, karanlık.
Bak burada güneşten hep şikayet ediyorsunuz. Bak ne güzel güneşte yanıyoruz. Şimdi Melis'e soruyorlar nerede yandım? Bodrum'da yandım diyor.
Ya <laughs>
Ha?
çok fena yakıyor bu oynarken.
Evet, güle güle.
Oynarken çok fena yakıyor.
Yapacak ki yanacaksın. Soran oldu mu?
Saçma sapan yanıyorum. Çorap izi falan çıkıyor.
Bodrum'da dedim. Hayatım geçen gün daha Gümbet'te yandım. Yok Güvercinlik'te yandım.
Çiftlikindeydi.
Yok şeyde yandım.
Yalnız hayat da Bodrum'da yaşanıyor. Ha. Dediği gibi var ya.
Biraz yaklaşık.
Değiş. Gece sabaha kadar uyku yok. Dolaş. Her yer cıvıl cıvıl.
Çok kalabalıktır hocam ama ya.
Çok kalabalık.
Güzel Bodrum ya.
Artık bitti bence Bodrum. Şehir.
Ya şey dediler, günlüğüne getiriliyormuş evler.
Ya saçma salak rakamlar yani.
Gerçek mi bilmiyorum.
Başı.
Neyse.
Bodrum.
Saçmalık. Çok saçma.
500 lira mı olmuştu lahmacun?
Evet, 450.
450.
Valla bak marketten yiyorum ben. Para vermiyorum geçiyor. Değil.
Hocam evde yapıyorum lahmacunu. En güzeli.
Aynen.
Biz de bir kere denedik. Yufkayla güzel oldu.
Ya şimdi Bodrum'da yenen var. Yani lahmacunu orada yersen belediyenin de kafesi var deniz kıyısında. Bodrum Kalesi'nin orada.
Ha evet.
O kadar ucuz ki fiyatlar. Geçen Çeşme'ye gittik. Sahilde, bildiğin sahilde, Çeşme sahilde 3 çay bir kahve içtik.
Ilıca. Ilıca kafe.
Kaç para?
Çay 3 lira, kahve 15 lira orada.
Ha, 15 lira kahve, 3 lira çay.
Çok ucuz.
Süper.
Dedim 3 lira çay mı olur ya?
Güzelbahçe'nin belediye kafesi daha pahalı.
Ulan bizim köy kahvesinde 7,5-10 lira.
Şeyde değil mi? Güzbel Kafe.
Yüzbel 9 lira.
9 lira mı?
10 liraymış.
Ha.
%10 indirim yapmış Mustafa Bey.
Allah.
O yan taraf açıldı ya ondan. Şimdi yan taraf orası değil mi?
Takma tak mı?
Değil. O Çeşme'deki şeyde ya resmen
Şey.
Ilıca.
denizin kıyısında.
Evet, deniz kenarında. Ben de
3 lira 3 lira çay satıyor ya. Olacak iş mi ya? Bari 5 yap ya.
Çok ucuz.
Utanıyorum 3 liradan çay içmeye ya.
Artık bozuk para kalmadı.
Ha 3 lira şey mi var? Yani 3 lira çay satmadan para kazanıyor.
Çok zavallı evet.
Düşünebiliyor musun?
25 lira satan da.
Alaçatı'ya gidiyorsun, arabayı park edeceksin. Diyor ki 500 lira ya. 500 lira ne demek park? Gidiyorsun ağacın altına bir yere buluyorsun. Bırakıyorsun arabanı. 500 lira diyor adam ya. Demek var o potansiyel ki alıyor o parayı.
Melek yoruldun mu? Yok. Ay canım. Geçiyor mu geçmiyor mu görmüyorum.
Bakayım bu geçmedi.
Bak çok fırsat yok.
Bu geçti. Bu geçti. Bu geçmedi. Bu geçti. Bu geçmedi.
Bu da geçti. En sonuç.
Hadi hadi. Hörü'nün annesi hoş geldin. Aferin kız. Another side.
Bravo vallahi.
Bravo.
Bravo.
<laughs>
Anneanne gel istiyorsan. Gel istiyorsan dedim.
Biliyor mu kız oynaması?
Efendim hocam?
Biliyor mu oynamasını kadını çağırdı?
Yok.
Aferin kız Gülcan. Asist gibisin ha.
Hiç.
Geç. Gülcan da bizim Hale'nin bir üst modeli.
Doğru ama. <laughs> Benziyoruz ama.
Profesör olan mıydı?
Profesör olan. Tanıyor musun sen?
Yo, <laughs> bahsettiniz ya.
Ben de biraz hassasım ama o kadar. Daha ağlamadım.
O da kibar Kırılcan.
Henüz ağlamadım.
Bak buna.
Bana kötü bir şey demiyorsunuz ama.
Demiyorum ya, küçük diyorum yani hiç şey yok. <laughs> Demedim.
Küçük demediniz, hayır. <laughs> Kuğu dediniz.
<laughs> Kuğu dedim. Ama kuğu gibi canım daha.
Evet, evet, evet.
Geçen 30 yaşındasın dedim, ona bile bozuldu yani.
Maşallah.
Ya dedi ben 25 yaşındayım. <laughs> Ne bileyim ben yıllardır tanıdığım için dedim herhalde yaşı vardır yani.
Anneanne
Meğersem daha küçük.
Şuradan.
Hadi kalk Fatma, Zeynep hadi fark etmez haydi.
Benim kaç? Aa ben
Sıra
Bakacağız,
Aa ben araya mı girdim?
sizde.
seyredeceğiz neler.
Aferin Fatma.
Evet o da hepsi
Atar atar.
Annem de
sabahki
Zeynep gel gel gel.
içeride.
gibi değil.
Sen de bitirelim. Haydi.
Daha mı iyi?
Sabahkinden daha farklı. Daha iyi.
Merhaba abi.
Ay çok sevindim çünkü demoralize oluyor. Çabuk demoralize oluyor.
Evet şimdi en iyi yaptığınız işi yapın.
Gerçekten sabahkinden.
Toplayın.
İşte de maça geldi ya. Bugün parkta çay falan içtik.